Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir model hazırladım. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videolarımı beğenip yorum yapıp bana destek olabilirsiniz. İzleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Videoya başlamadan önce iplerimin numaralarını söyleyeyim. Yeşil ipim 267 numara. Oyalı suni ipek 4 kat kullanıyorum arkadaşlar. Mürdüm rengi bu da 634 numara. Bu da 4 katlı. Şu da toz pembe renginde arkadaşlar. 2261 numara. Aynı rengi kullanarak yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa fikir olması açısından bunları da söylemiş oldum. Şimdi arkadaşlar hemen videomuza başlayalım. Modelimizi yapalım birlikte. Evet arkadaşlar, ben şöyle zürafamı çektim. Bir ön hazırlık yaptım. Sizinle birlikte de modelimizin yapımına başlayalım. Hemen şuradan ipimi koydum arkadaşlar. Çift düğüm atıyorum. Başlangıçlarda ve bitişlerde her zaman çift düğüm atıyoruz. Şimdi fazla olan ipimi alabilirim. Ben suni ipek kullandığım için düğümler daha güzel oturuyor. Eğer siz polyester iple yapıyorsanız onlar açılma yapabiliyor arkadaşlar. Düğümlerinizi ipi sağ tarafa doğru uzun bırakarak modeli biraz üstüne yapın ki, yani şu tarafa düğüm yapın ki açılma olmasın. Şimdi arkadaşlar bakın, bir tane zürafa yaptım. İçine geri dönüş yaptım. Şimdi bir pırpır yapıp üstüne çıkıyorum. Sonra şu şekilde dikkatli bir şekilde tutarak aşağı indirdim ve bir sinek kanadı oluşturdum. Hemen yanına bir pırpır yapıyorum. Tekrar onun üzerine çıkıyorum. Ve şimdi bir sinek kanadı daha oluşturuyorum. Elimizle şöyle tutarak. Evet, bakın bir tane sinek kanadı oluşturdum. Şimdi hemen şuraya bir tane zürafa yaptım. Şöyle yanına devam edelim.
Zürafalarınızı yaparken böyle, yani modeli ilerletirken şu şekilde bakın. Bu taraftan değil de şöyle şöyle yaparsanız, sol tarafından düğümlerseniz çok daha muntazam durabilir arkadaşlar. Eğer denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. 6.yı yapıyorum. Ve 7.yi de yuva oluşturur gibi yapıyorum arkadaşlar. Biraz daha iri yapıyoruz diğerinden. Şu zürafalarımızdan bir boy daha büyük yapıyoruz. Aynı şekilde buraya da bakın pırpırımı yapıyorum. Hemen üzerine çıkıyorum. Tekrar ipimi aşağı indirip düğüm yapıyorum arkadaşlar. Hemen bir tane daha sinek kanadı yanına oluşturuyoruz. Bir pırpır yaptım. İpimi üste aldım. Şimdi tekrar ipimizi aşağı indirip düğümümüzü yapıyoruz. Bakın alt sıramızı bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 zürafa boşluk bırakarak her yedinciye geldiğimizde yuva oluşturup ikişer tane sinek kanadı yaparak alt sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar edeceğim. O yüzden videomuz gereksiz yere uzamasın. Orayı kamera arkasında tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, size örnek göstermek için şu kadar bir şey yaptım ben. Şimdi de modelimizin yapımına geçelim hemen. Şöyle mürdüm rengi olan ipimi iğneme taktım arkadaşlar. Çift düğüm attım ve karşıdaki sinek kanadının içine batıp burada bir yuva oluşturuyorum. Hemen fazla olan ipimi de derin bir şekilde kestim. Şimdi yuvamızın içine dönüş yapıyoruz. Yuvamızın en sol tarafına düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Bu noktada elimizle şöyle tutarak pırpırlarımızı oluşturup üstüne çıkıyoruz ve buraya sinek kanadı yapıyorum.
Bakın buraya bir tane sinek kanadı yaptım. Yanına pırpır yaptım. Onun üzerine tekrar çıkıyorum. Ve ipimi başından tutarak aşağı indiriyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalımda her gün sizler için yeni bir modelin yapımını anlatmaya çalışıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz takdirde her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Yorum yazarak da destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca sorularınız varsa bana Facebook Zarif Oyacı hesabından ulaşabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz modeller varsa bana oradan fotoğrafını gönderebilirsiniz arkadaşlar. Anlatımını video olarak çekip göstermeye çalışırım. Arkadaşlar bakın ipimi aşağıya indirdim. Hemen buraya ipimi hiç kesmeden bakın şu şekilde 3 tane zürafamı yapıyorum. Bu şekilde 3 tane zürafa yaptım. İpimi hemen en baştakini döndürdüm. Sonra bunun üzerine 2 zürafa yapacağım. Sonra tekrar başa dönüyorum. Ve tekrar bunun üzerine de bir tane zürafa yaptım. Ve tekrar başa çıkıyorum. Burada arkadaşlar şu şekilde sağdan dolayıp çift düğüm atıyorum ki buradaki düğümümüz dik bir şekilde dursun diye. Sonra bakın ipimi bu şekilde, hatta şöyle yapayım. İpimi tutarak aşağı indirdim. Şimdi arkadaşlar hemen diğer renk ipime geçeceğim. Ve onunla da aynı işlemleri tekrar edeceğim. Modelimiz biraz daha ilerlediğinde kendini gösterecek. Ben aynı işlemleri tekrar edeceğim için video gereksiz yere uzamasın. Oraları kamera arkasında tamamlayayım ve modelimizin bitmiş haliyle ayrıca fiyat bilgisiyle geleyim.
Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Sizlere anlattığım işlemlerin aynısını birebir tekrar ederek modeli bu şekilde yaptım. Ben bu modeli çok beğendim. İnşallah sizlerin de çok hoşuna gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca sipariş alan arkadaşlarımız için fikir olması açısından fiyat bilgisi de vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 50 liraya yapabilirsiniz arkadaşlar. Gene de işçiliğinize göre istediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Bu benim nacizane görüşüm. Bir sonraki güzel modellerimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.